Kısa ve Net Coğrafya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 11. sınıflar için 2. dönem 1. yazılı örneği çözüyoruz. Bu yazılı örneği hem yeni bilgiler elde etmemiz hem de eksiklerimizi görmemiz açısından faydalı olacaktır. Arkadaşlar açıklamalar bölümündeki linkten hem yazılı örneğinin hem de yazılıya hazırlık çalışmasının PDF şeklini indirip kendiniz de çalışabilirsiniz. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Ülkemizde tarımda sulama sorunu çözülürse ne tür gelişmeler yaşanır? Değerli arkadaşlar, öncelikle şunu söylememiz gerekir. Ülkemizdeki tarımın en büyük sorunu sulama sorunudur. Çünkü ülkemizde yarı kurak iklimler geniş alanlarda görülmektedir. Dolayısıyla çiftçilerimiz suya ihtiyaç duymaktadır. Barajlar, göletler, kanallar yapılarak çiftçinin sulama sorunu çözülmelidir. Eğer sulama sorunu çözülürse iklime bağımlılık azalır, nadas alanları daralır. Nadas neydi arkadaşlar? Toprağın bir yıl ekilip bir yıl dinlendirilmesiydi. Bunun nedeni de kuraklıktı. Yağış azlığıydı. Eğer sulama sorunu çözülürse nadas alanlarda daralır. Üretimde dalgalanma azalır. Yani yağışlı geçen yıllarda üretimin artması ya da kurak geçen yıllarda üretimin azalması sorunu ortadan kalkar. Üretimde dalgalanma azalır. Çiftçilerimiz daha fazla gelir getiren ürünlere yönelecektir. Tahıllar yerine sebze ve meyve üretimi artacaktır. Ayrıca çiftçilerimizin gelir düzeyi de yükselecektir. İkinci sorumuz yine tarımla ilgili. Devlet kontrolünde yetiştirilen tarım ürünlerini ve nedenlerini yazınız. Arkadaşlar bazı tarım ürünleri çeşitli nedenlerden dolayı devlet kontrolünde yetiştirilmektedir. Bu ürünlerin başlıcaları haşhaş, kenevir, çeltik yani pirinç, tütün ve şeker pancarıdır. Haşhaş ve kenevirin devlet kontrolünde yetiştirilmesinin nedeni arkadaşlar bu tarım ürünlerinden aynı zamanda uyuşturucu madde elde edilmesidir. Bu yüzden devlet kontrolündedir. Çeltik yani pirinç tarımına baktığımızda ise bu ürün yetiştirilirken tarlalar bataklık haline geldiğinden dolayı sivrisinek çoğalmakta. Bu sinekler de sıtma hastalığına neden olabilmektedir. Bu yüzden çeltik tarımı da devlet kontrolünde sürdürülmektedir. Tütün ise arkadaşlar ülkemizin birçok bölgesinde yetiştirilebilir. Ancak kalitenin düşmemesi için, daha kaliteli tütünler yetiştirilebilmesi için devlet kontrolünde üretimi yapılmaktadır. Şeker pancarındaki devlet kontrolünün nedeni ise arkadaşlar kota sorunudur. Çünkü fabrikaların belli bir kotası vardır. Bu kota aşılmaması için şeker pancarı tarımı da devlet kontrolünde yapılmaktadır.
Üçüncü sorumuz hayvancılıkla ilgili. Aşağıdaki haritalarda yoğun olarak yapıldığı iller gösterilen hayvancılık türlerini yazınız. Birinci haritaya baktığımızda arkadaşlar hangi iller işaretlenmiş? Ağrı, Van, Şanlıurfa ve Konya illeri işaretlenmiş. Acaba bu dört ilimizde ortak olarak yapılan, yoğun olarak yapılan hayvancılık türü hangisidir? Tabii ki arkadaşlar koyun yetiştiriciliğidir. Bu bölgelerde koyunun yoğun olarak yetiştirilmesinin sebebi iklim koşulları, karasal iklim koşulları ve bunun neticesinde yetişen bozkır bitki örtüsüdür diyoruz. İkinci haritaya baktığımızda Erzurum, Konya ve Ankara'nın işaretlendiğini görüyoruz. Bu illerimizde arkadaşlar ortak olarak yetiştirilen hayvancılık sığır yetiştiriciliğidir. Ancak Erzurum, Kars, Ardahan çevresindeki sığır yetiştiriciliği mera hayvancılığı şeklinde yapılmaktadır. Çünkü buradaki yaz yağışlarından dolayı çayır bitki örtüsü görülmektedir. Konya, Ankara hatta İzmir çevresinde yetiştirilen sığırlar ise besi hayvancılığı şeklinde yapılmaktadır. Buralarda hem yem bitkilerinin yaygın olması hem de büyük şehirlere yani pazarlara yakın olması etkili olmuştur. Üçüncü sorumuzun devamında aşağıdaki haritada işaretlenen illerde buğday tarımının yapılamamasının ana nedeni nedir diye sorulmuş. Öncelikle buğdayla ilgili şunu bilmemiz gerekir arkadaşlar. Buğday yetişme döneminde yağış, olgunlaşma döneminde ise sıcak ve kuraklık ister. Ancak bize haritada gösterilen Doğu Karadeniz'de yaz mevsiminin yağışlı ve serin geçmesi buğday tarımına imkan tanımamaktadır. Dördüncü sorumuz madenlerle ilgili. Bir madenin işletilebilmesi için gerekli şartlar nelerdir? Arkadaşlar bir madenin işletmeye alınabilmesi için, işletmeye başlanabilmesi için rezervinin yeterli olması gerekir. Rezerv ne demek? Bir madenin yer altında tespit edilen miktarı. Bu miktarın fazla olması gerekir. İkinci şartımız tenör oranının yüksek olması gerekir. Tenör ise madenin içerisindeki metal oranını ifade etmektedir. Bu oranın yüksek olması gerekir. Üçüncü şartımız maden yatağına ulaşımın kolay olması gerekir. Ve dördüncü şartımız madeni işletebilecek sermaye ve teknolojiye sahip olmamız gerekir.
Beşinci sorumuz, ülkemizde maden çeşitliliğinin fazla olmasının nedenleri nelerdir? Gerçekten de arkadaşlar ülkemizde maden çeşitliliği oldukça fazladır. Bazılarının rezervi yeterli olmasa da çeşitlilik bakımından oldukça fazladır arkadaşlar. Bu durumun birinci nedeni ülkemizde farklı jeolojik zamanlara ait arazilerin bulunması. Yani birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanda oluşmuş arazilerin varlığı farklı farklı madenlerin oluşmasını sağlamıştır. İkinci nedeni ise ülkemizde volkanizmanın fazlaca etkili olmuş olmasıdır. Volkanik araziler çevresinde maden miktarı ve maden çeşitliliği oldukça fazla olmaktadır. Geçiyoruz arkadaşlar yine madenlerle ilgili bir diğer sorumuza. Altıncı sorumuz, aşağıda özellikleri verilen madenlerin isimlerini yazınız. Birinci madenimiz Muğla Milas, Antalya Akseki, Konya Seydişehir'de çıkar. Alüminyumun ham maddesidir. Arkadaşlar Konya Seydişehir'i gördüğümüzde aklımıza boksit gelecek. Boksit Konya Seydişehir'deki alüminyum fabrikalarında işlenerek alüminyum haline getirilir. İkinci madenimiz fenni gübre üretiminde kullanılır. Mardin Mazıdağı. Bakınız Mardin Mazıdağı en çok çıkarılan yerdir. Mardin Mazıdağı'nı gördüğümüzde aklımıza fosfat gelecek. Fosfat Mardin Mazıdağı'nda hem çıkarılmakta hem de işlenmektedir ve gübre yapılmaktadır. Cevabımız fosfat olacak. Üçüncü madenimiz yanmaya dayanıklıdır. Kolay kolay alev almaz. Çimento, fren balatası, itfaiyeci elbisesi yapımında kullanılır. Bunun cevabı da arkadaşlar asbest olacak. Asbest kolay kolay tutuşmaz. Yanmaya karşı dayanıklıdır. Şunu da unutmayalım. Asbest aynı zamanda kanserojen bir madendir diyoruz. Ve geçiyoruz 7. sorumuza. Aşağıdaki tabloda çıkarıldığı yerler verilen madenlerin isimlerini yazınız. Bazı madenlerin ülkemizde çıktığı yerler verilmiş ve bize ismi soruluyor. Artvin Murgul, Rize Çayeli, Kastamonu Küre, Elazığ Maden. Arkadaşlar özellikle Artvin Murgul'u gördüğümüz zaman ne dememiz gerekir? Bakır çıkıyor dememiz gerekir. Bu madenler yazılıda çıkabilir arkadaşlar. En önemli madenlerimiz. Kütahya Emet, Eskişehir Kırka, Bursa Kestelek ve Balıkesir Bigadiş'te çıkan maden hangisidir arkadaşlar? Bor madenidir. Yine çıkarılan bor arkadaşlar Balıkesir Bandırma'da işlenerek ihraç edilmektedir. Bu bilgi de önemli. Ülkemizde bor Balıkesir Bandırma'da işlenip ihraç edilir. Üçüncüsü Elazığ Guleman, Kop Dağı Erzincan, Fethiye, Köyceğiz, Muğla ve Bursa'da çıkarılan maden sorulmuş. Bu madenimizde krom olacak. Özellikle arkadaşlar Elazığ Guleman'ı, Kop Dağı'nı gördüğümüz zaman ne dememiz gerekir? Krom dememiz gerekir. Geçiyoruz 8. sorumuza. Aşağıdaki tabloda enerji kaynakları ile ilgili kutuları doldurun denilmiş. Enerji kaynağımızın özellikleri şunlar. Fosil yakıtlardandır.
Batman, Diyarbakır, Adıyaman, Siirt ve Şırnak'ta çıkarılır. Batman, Diyarbakır, Adıyaman, Siirt ve son olarak Şırnak'ta çıkarılır. İhtiyacımızı karşılamaz. Nedir arkadaşlar bu? Fosil yakıtlardandır. Cevabımız petrol olmalı. İkinci enerji kaynağımızın özellikleri Mardin Çamurlu, Kırklareli Hamitabat ve son olarak Karadeniz'de Sakarya gaz sahasından çıkarılmaktadır. Mardin Çamurlu, Kırklareli Hamitabat ve Karadeniz'de çıkarılmaktadır. İstanbul, Bursa, Ankara, Adapazarı gibi illerimizde elektrik üretilmektedir. Nedir bu? Doğalgaz olacak. Üçüncü enerji kaynağımız birinci zamanda oluşmuştur. 10. sınıftan hatırladık. Birinci zamanda oluşan enerji kaynaklarını, taş kömürü olduğunu bazı arkadaşlarımız hemen hatırladı. Kalorisi yüksektir. Zonguldak Bartın çevresinde çıkarılmaktadır. Zonguldak Çatalağzı'nda elektrik üretiminde kullanılmaktadır. Arkadaşlar bu bilgi son derece önemli. Ülkemizde taş kömürden elektrik sadece Zonguldak Çatalağzı, Zonguldak Çatalağzı'nda üretilmektedir. Cevabımız taş kömürü olacak. Ülkemizde jeotermal enerji hakkında kısaca bilgi veriniz denilmiş arkadaşlar. Jeotermal enerji yer altından çıkan sıcak sulardan enerji üretilmesidir. Ülkemizin tektonik yapısından, yani faylarla parçalanmış olmasından dolayı birçok bölgemizde sıcak sular çıkmaktadır. Bu sıcak sulardan da elektrik enerjisi üretilmektedir. Özellikle ülkemizin batısında Ege bölgesinde jeotermal enerji potansiyelimiz oldukça yüksektir. Denizli Sarayköy'de, Aydın Germencik'te, Çanakkale Tuzla'da, Manisa ve Afyon'da jeotermal santralleri bulunmaktadır. Ülkemizde üretilen elektriğin yaklaşık %3'ü jeotermal kaynaklardan sağlanmaktadır. 10. sorumuz, sanayinin gelişimini etkileyen faktörler nelerdir? Arkadaşlar bir bölgede fabrikaların kurulmasını, sayıların artmasını etkileyen bazı şartlar vardır. Bunların başında sermaye gelmektedir. Daha sonra ham madde, enerji, iş gücü, ulaşım ve pazarlama bir bölgedeki sanayinin gelişmesini etkileyen faktörlerdir.
Aşağıdaki sanayi kollarının bulunduğu şehirde gelişmesini sağlayan faktörü karşısına yazınız. Değerli arkadaşlar, sanayi tesislerinin yani fabrikaların yer seçiminde mutlaka bazı koşullar, bazı şartlar etkili olmuştur. Bunlar sermaye, ulaşım, pazar, iş gücü, enerji ya da ham madde kaynağına yakınlık olabilir. Bize verilenlere baktığımızda Bursa'da pamuklu dokumanın gelişmesi. Arkadaşlar Bursa'da pamuk yetişmemesine rağmen tekstil sanayisi, pamuklu dokuma oldukça gelişmiştir. Bunun nedeni Bursa'nın iyi bir pazar alanı olması ve büyük pazarlara, İstanbul gibi bir pazara yakın olması, ayrıca ulaşımının elverişli olmasıdır. İkincisi İskenderun'da demir çelik fabrikasının bulunması, İskenderun'da demir yolunun ve bir limanın bulunması, yani ulaşım koşullarının iyi olması fabrikanın buraya kurulmasında etkili olmuştur. Üçüncü, Kayseri ve Çorum'da şeker fabrikalarının bulunması. Arkadaşlar şeker pancarı ağır ve sıcakta bozulan bir ürün olduğundan dolayı fabrikalar tarlaların bulunduğu alanlara kurulmuştur. Dolayısıyla Kayseri ve Çorum'da şeker fabrikasının bulunması ham madde kaynağıyla ilgilidir. Zonguldak ve Ereğli'de demir çelik fabrikalarının bulunması Batı Karadeniz'de Zonguldak ve Bartın'da taş kömürünün çıkmasıyla ilgilidir. Çünkü demir çelik sanayisinde yüksek ısıya ihtiyaç vardır. Bu da taş kömüründen karşılandığından dolayı Zonguldak ve Ereğli'de ne kurulmuştur? Demir çelik tesisleri, fabrikaları kurulmuştur. Bunun nedeni enerji kaynağına yakınlıktır. Samsun'da bakır işletmelerinin bulunması, Samsun'da bakır çıkmamasına rağmen, bakır madeni çıkmamasına rağmen işletmelerin bulunması ulaşım faktörüyle ilgilidir. Samsun'da hem demir yolunun hem de limanın bulunması bu tesisin burada kurulmasında etkili olmuştur. Ülkemizde petrol rafinerileri hangi şehirlerimizde bulunmaktadır? Arkadaşlar petrol rafinerileri petrolün damıtılarak jet yakıtı, benzin, gaz yağı, fuel oil, mazot, asfalt gibi maddelerin elde edildiği tesislerdir. Bunlar ülkemizde Batman, Kırıkkale, İzmit ve İzmir şehirlerimizde bulunmaktadır. 18. sorumuzda sanayinin Türkiye ekonomisine olan etkisini kısaca açıklayınız denilmiş. Arkadaşlar istihdam grafiğine baktığımızda istihdamın %27'si arkadaşlar sanayi alanında karşılanmaktadır. Yani sanayi insanlarımız için büyük bir istihdam alanı, iş imkanı oluşturmaktadır. İkinci grafikte gayri safi yurt içi hasılaya baktığımızda ülkemizin gelirinin yaklaşık %30'unun sanayi alanından karşılandığını söyleyebiliriz. Yani sanayinin milli gelirimize katkısı yaklaşık %30 civarındadır. Bu açıdan önemli bir sektördür arkadaşlar. Ayrıca sanayinin gelişmesi diğer sektörleri de geliştirmektedir. Özellikle tarımın, ulaşımın, ticaretin, inşaatın, turizmin gelişebilmesi için bir ülkede sanayinin gelişmesine ihtiyaç vardır. Yine bazı sanayi ürünlerinin ihraç edilmesi ülkemize döviz getirmekte ve dış ticaret açığının kapanmasını sağlamaktadır.
Arkadaşlar yazılı çalışmamız burada sona erdi. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.